Ülkemizdeki Türk yatırımlarıyla alakalı, Türk iş adamlarının girişimleriyle alakalı ne düşünüyorsunuz? Ee, benim dikkatimi çeken en önemli şey şuydu. Orada e, göze e, takılan en önemli yatırım Türk okulları. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Ne diyeceksiniz? Teşekkür ederim.
Like I'm saying, we, we uh, look positively towards uh, um, Turkish investment into Kenya.
Biz bu konuya olumlu yaklaşıyoruz.
We are here actually to try and promote even more Turkish companies and investors to look towards not just the Kenyan market, but the regional market.
Türkiye'nin Kenya'daki yatırımlarının son derece olumlu olduğunu düşünüyoruz ve hatta daha fazla Türk yatırımcının ve Türk şirketinin Kenya'da yer almasını, yatırım yapmasını, Kenya piyasasının ötesinde Afrika'ya yönelmelerini istiyoruz.
The investment in the schools is very sizable and something that, again, we do appreciate. But we're also looking to diversify uh, and, and the interest.
Türk okullarını da bu anlamda takdir ediyoruz.
Like I said, there is great potential in energy, there is great potential also in infrastructure.
Ee, ve biz bu alandaki ilgiyi, enerjide büyük potansiyel var, altyapıda büyük potansiyel var.
There are Turkish companies that are currently engaged in a lot of uh, uh, construction in Kenya, up right now to the tune of about two hundred and five million U S do-, U S dollars.
Bütün bunları çeşitlendirmek ve yaygınlaştırmak istiyoruz. İnşaat sektöründe Kenya'da yapacak çok iş var. Ee, şu anda iki yüz beş milyon dolarlık e, yatırım imkanı söz konusu.
We have, uh, um, opportunities coming up in the housing sector, uh, the tourism sector itself.
Aynı zamanda konut sektöründe de karşımıza çıkacak pek çok fırsat olacak.
So these are areas, textile and manufacturing, these are areas that we wish to expand, um, and, and see an increase in the number of Turkish companies investing in Kenya, given the fact that we are already greatly satisfied with those that have already invested so far.
Turizm sektöründe pek çok e, fırsat olacak. Keza e, tekstil üretimi de cazip alanlardan bir tanesi haline gelecek. Dolayısıyla biz bu alanlarda Türk şirketlerinin Kenya'da yatırımlarını geliştirmeyi ve daha geniş bir alana yaymayı amaçlıyoruz.
We just want to see more of an expansion on that.
Hali hazırda yatırım yapmış olanların da e, genişlemesini istiyoruz.